Bakır kınalı ellerde hayat buluyor. Adıyamanlı kadınlar şimdilerde unutulmaya yüz tutmuş bakırcılık mesleğini öğreniyor.
Çok iyi gidiyor. Biz bakır işlemeciliği yapıyoruz. 9 aydır bu işin içindeyiz. Artık usta diyecek kıvama geldik sayılır. Bundan sonraki amacımız kendi iş yerimizde ya da gerekli halk eğitim merkezlerinde usta öğretici olarak bu mesleği devam ettirmek.
Hayallerini bakıra yansıtan kadınlar kimi zaman tarihi mekanları motiflerine yansıtıyor, kimi zamansa o hayaller kahve fincanı oluyor, saat oluyor, süs eşyası oluyor. Güneydoğulu kadınlar GAP İdaresi tarafından desteklenen Bakır Kınalı Ellerde Hayat Buluyor projesiyle bakırı işleyerek aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Buradaki projemizin ismi Bakır Kınalı Ellerde Hayat Buluyor. Burada Samsatlı bayanlarımızın bakır işlemesi üzerine biz GAP idaresine bir proje sunduk. Ve bu projemiz sağ olsunlar uygun görüldü. Ve şu an için 25 kursiyerimizle, hanımefendi kursiyerimizle birlikte bu kursa başladık. Efendim bu kursta öncelikle bakırlar bize ham madde şeklinde geliyor ve çeşitli işlemelerden sonra kullanılabilir hale raflarda yerlerini alıyor. Tabii ki burada bizim amacımız hanımefendilere bir meslek öğretmek, belki de unutulmaya yüz tutmuş bakırcılık mesleğini hanımefendilere yeniden canlandırarak öğretmek ve bunu da hem ekonomik anlamda da hanımlarımızın eline bir altın bilezik takmak.